Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün konumuz Özlem Hanım.
Kediler yıkanır mı?
Kediler yıkanır mı? Aslında kediler dünyanın en temiz hayvanları. Kediler yıkanmaya gerek duymazlar. Çünkü günün %90'ını kendilerini yalamakla geçirirler. Bu sebepten dolayı kedileri genelde yıkamayız. Ama kediler yıkanır mı sorusuna bir diğer cevap da kediler evet yıkanır. Gerektiği durumlarda. Mesela sokaktan evinize bir kedi aldınız. Bu kediyi yıkamak zorundasınız. Çünkü dışarıdaki parazitler olsun, bakteriler olsun vücudunda evinize taşıyabilir. Onun için ılık suyla sokaktan eve aldığınız kedinizi yıkayabilirsiniz. Hatta pet shoplarda bunun için kedi ve köpekler için pet şampuanlar satılıyor. Bunlardan temin edebilirsiniz. Kedilerin çok fazla yıkamaya ihtiyaçları yoktur. Ama mesela tırtıl çok beyaz bir kedi. Bunun için çok çabuk kirleniyor. Özellikle patileri şu an olduğu gibi. Biz arada bir patilerini yıkıyoruz ya da siliyoruz. Beyaz sabunlu bezle. Ve geçen buralarda bir yaramazlıklar yapmıştı. Balkona girdi, istenmeyen yerlere girdi. Hatta bir iki tane saksıyı devirip içindeki topraklarla oynamış. Ve göbeği dahil simsiyahtı. Bildiğin yanımıza geldiğinde sanayiden eve geri dönmüş bir usta çırağı gibiydi yaramaz çocuk. Bu yüzden tırtılı yıkamak zorunda kaldık. Kediler çok temiz hayvanlardır. Yıkanmaya ihtiyaç duymazlar. Birbirlerine sürekli yalarlar. Tırtıl mesela annesini yalıyor. Normalde annesinin, yani Hera'nın tırtılı yalaması gerekirken tırtıl Hera'yı sürekli temizliyor. <laughs> Ve kendini de temizliyor. Hatta yavru kedilerde şöyle bir şey olabiliyor. Kum kabına girdikleri zaman kakasını koklamak için arkasını dönerken patisiyle vıcık diye o kakasının üstüne basabiliyorlar. Ki tırtıl ve Hera bebekliklerinde çok fazla yaptılar. Bunun için patilerini yıkıyoruz ılık suyla. Hatta bazen popolarını temizleyemiyorlar. Özellikle bizim kediler çok tembel. Hera ile tırtıl popolarını hiç temizlemiyorlar. O yüzden popolarını sürekli temizlemek zorunda biz kalıyoruz. Bunun haricinde geçen tırtılla başımıza gelen bir olayı anlatayım. <laughs> Tırtıl boynuna kakasını yapabilen bir kedi. Evet. Boynuna kakasını yaptı. Nasıl becerdi onu da bilmiyoruz. Ama tahminlerimiz şöyle. Tırtıl'ın papyonlu bir tasması vardı. Onu da görselini şuraya bir yere koyarız. Papyonlu bir tasma almıştık Tırtıl'a. Sanırım kakasını koklarken papyonlu tasmaya kakası yapışmış. Ve bütün vücuduna, bu beyaz tüylerine o kakasını sürmüş ve evinde ve annesinin de her yerine. O yüzden ikisini de yıkamak zorunda kaldık. Hatta Tırtıl'ın yıkanma fotoğraflarını da şuraya bir yerlere koyarız. Dediğimiz gibi kediler çok temiz hayvanlar. Çok fazla yıkamak kedilere sağlık açısından zarar verebilir. Çünkü kedilerin üzerlerindeki koku nötrdür. Bu sebepten sürekli kendilerini yalarlar. Hatta 24 saatin 18 saatini uyuyup geri kalan bütün zamanı kendilerini yalamakla geçirirler. O sebepten dolayı çok fazla yıkamanızı tavsiye etmiyoruz. Dediğimiz gibi üzerine bir şey dökülebilir, dışkı gelebilir, dışkısına basabilir ya da üzerine herhangi bir işte yağ dökülebilir, yemek kalıntısı dökülebilir, bir şey olabilir. Bu şartlarda yıkayabilirsiniz ama yıkamadan önce eğer silerek o lekeyi yok edebiliyorsanız silip bunu ortadan kaldırmaya çalışın. Onun haricinde yıkamanızı çok fazla da önermiyoruz tabii. Şöyle bir bilgilere ulaştık biz de bu süreçte. Kedisini sürekli yıkayan kedi sahiplerinde kedilerinde mantar oluşumu ortaya çıkıyor. Çünkü strese giriyorlar. Ne olursa olsun duru suya, yani sadece suyla yıkadığınız zaman üstündeki lekeler çıkmıyor. Bu sebepten dolayı beyaz sabunlu ya da dediğimiz gibi pet shoplarda satılan pet şampuanlarıyla yıkayabilirsiniz kedinizi. Kediler çok temiz hayvanlardır. Sürekli kendilerini temizlerler. Bu sebepten yıkanmaya gerek duymazlar. Hatta Peygamber Efendimiz kediler hakkında birçok hadis nakletmiştir. Kedi hayvanı ev halkından biri gibidir. Onlar en temiz ağza sahip varlıklardır. Hatta bir gün Peygamber Efendimiz abdest alırken bir kedi abdest aldığı tastan su içmiş. Ve Resulullah Efendimiz abdestine devam etmiş. Bu olayı gören bir sahabe de, hadi git bakalım, Peygamber Efendimiz'e, ya Resulallah, bu kedi pis hayvan değil midir? Siz onun su içtiği tastan abdest aldınız. Hayır, o ağzı en temiz hayvanlardandır diye kendisine izah etmiştir durumu. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu yaramazlarla daha fazla başa çıkamıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.